Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle angora tarzı bir ipim var. Şöyle göstereyim. Bununla harika bir model başlayacağız. Şişlerim üç numara. Modelimiz güzel, gösterişli ve yapımı kolay bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Bu modelde ilmek sayısı dokuz ve dokuzun katları. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz ve dokuzun katları artı iki olması gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ayarlayıp modelimizi tam denk getirerek kurabiliriz. Ben şöyle ilmeklerimi alırken alt ipliği iki kat kullandım arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntüm var. Örgümün arka yüzünde bir sıra ters ördüm. İlmeklerimi çıkardıktan sonra bir sıra ters ördüm. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Daha sonra sağa doğru iki ilmeğimi keseceğim. Ben önce yerlerini şöyle çevirdim ve iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Kesme işleminden sonra bir artırma yaptım. Daha sonra bir ters ilmek, bir ilmek örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Tekrar bir ters ilmek, bir artırma, sıradaki iki ilmeğimi sola doğru düz örerek kestim. Bir ilmek düz ördüm. Buraya kadar bir model arkadaşlar. Bakın şöyle. Bir kez kurdum modeli. Şimdi diğer dokuz ilmeğe geçelim. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru keseceğim. Önce ben öndekini arkaya, arkadakini öne aldım. Daha sonra bu iki ilmeğimi düz örerek sağa doğru kestim. Kesme işleminden sonra bir artırma yaptım. Daha sonra bir ters ilmek, bir ilmek örmeden alıyoruz. İpimiz arka tarafta. Tekrar bir ters ilmek, bir artırma, daha sonra sola doğru iki ilmeğimizi keselim. Bir ilmek düz örelim. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örelim. Birinci sırada ilmeklerimizi bu şekilde ayarlıyoruz. İkinci sıra arka yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonraki ters olan ilmeklerimi ters ördüm. Bakın şu artırma da dahil üç ilmek ters, bir ilmek düz, düz olan ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. Bir düz. Bakın düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum arka yüzünde. Bir düz, bir ters, bir düz, daha sonra altı ters. Şu artırmaları da hepsini ters örüyoruz. altı tersten sonra geldim düz ilmeğe, düz. Bir sonraki örmeden aldığımız ilmekti. Bunu arka yüzünde ters örüyoruz. Devamındaki bir düz, şöyle yine üç ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci sırayı tamamladım. Şöyle dilimli olacak modelimiz. İlerledikçe alt kısmı dilimler oluşacak. Bakın yavaşça oluşmaya başladı. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Modelimiz dört sıradan oluşmakta. Üçüncü sıra ön yüzünde. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeğimi şimdi sağa doğru kesiyorum. Sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bakın şöyle kestiğim ilmek. Devamında bir artırma yaptım. Daha sonra bir düz ilmek ördüm. Bir ters ilmek. Sıradaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu Selanik olacak. Örmeden aldığım ilmekten sonra yine bir ters ilmek. Sıradaki ilmeğim düz ördüm. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra iki ilmeğimi sola doğru kestim. Üçüncü sırada yapacağımız işlem bu. Aynısını tekrar ediyorum. Sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İki ilmeğimi sağa doğru kestim. Daha sonra bir artırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ters ilmek, bir düz ilmek örmeden aldım. Bir ters ilmek, bir düz ilmek ördüm devamında. Daha sonra bir artırma, sıradaki iki ilmeğimi sola doğru düz örerek kestim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzünde yine ilmekleri olduğu gibi, yani düzlerimizi düz, terslerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
üç tane ters ilmeğim var. Artırmalar dahil. Onları da ters örüyorum. üç ters, bir düz, bir ters, bir düz. Ön yüzünde örmediğim ilmeği arka yüzünde ters olarak örüyorum. Tekrar altı ilmek ters. altı ilmek tersten sonra geldik düz ilmeğe. Bir düz, bir ters, bir düz. Kenarda üç ters ilmekle sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Modeli bir kez kurduk bu, bu şekilde. Bakın şöyle. Model böyle ilerleyecek. Bir kez daha kuralım hemen. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Şurada aşağıda ne yaptıysak aynısını yapacağız şimdi. Birinci sıra ön yüzünde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek düz. Daha sonra iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Öndekini arkaya, arkadakini öne. Sağa doğru kestim. Bu iki ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm. Kesme işleminden sonra bir artırma yaptım. Daha sonra bir ters, düz olan ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Bir ters, tersten sonra tekrar artırma. Bakın şöyle bir artırma. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru düz örerek kestim. Bir ilmek düz ördüm. Şimdi aynısını tekrar ediyorum. Bir düz ilmek. Sıradaki iki ilmeğimizi sağa doğru keselim. Düz örerek sağa doğru kestim. Kesme işleminden sonra bir artırma, bir ters ilmek. Ortadaki düz olan ilmeğimizi örmeden alalım. Devamında bir ters, bir artırma. Daha sonra bu iki ilmeğimi kestim. Devamında bir düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonraki ilmeklerimi, terslerimi ters şu şekilde, düzlerimi düz örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği de ters örüyorum. Devamında bir düz, yine altı ters. Yani düzlerimizi düz, terslerimizi ters örerek arka yüzünde devam ediyorum bu şekilde.
İkinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Bakın model yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Üçüncü sıra ön yüzünde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sıradaki iki ilmeğimizi sağa doğru kesiyorum. Birinci sırada bir ilmek düz ördükten sonra kesme işlemi yapmıştım. Üçüncü sırada kenar ilmeğinden sonra kesme işlemi yaptım. İki ilmeği tek ilmeğe düşürdüm. Daha sonra bir artırma yaptım kesme işleminden sonra. Burada bir düz, bir ters, ortadaki ilmeği, şu düz olan ilmeği örmeden alıyorum. Yine bir ters, bir düz, daha sonra bir artırma, sıradaki iki ilmeğimizi sola doğru keselim. Şimdi sağa doğru keseceğim iki ilmeği. Önce yerlerini değiştirdim. Daha sonra sağa doğru kestim. Devamında bir artırma, bir düz ilmek, bir ters ilmek. Şu düz olan ilmeğimi de örmeden aldım. İpim arka tarafta. Bir ters, bir düz, bir artırma. Sıradaki iki ilmeğimi de sola doğru kestim. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü sırayı tamamladım bu şekilde. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Son sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimizi, terslerimizi ters, düzlerimizi düz örüyoruz. Düz sadece bakın şurada iki tane görünen düzler. Diğerleri hepsi ters oluyor. Evet, burada altı ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar sıra sonunda üç ters, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Dördüncü sıramızı tamamladık. Evet, modeli iki kez kurduk arkadaşlar. Model böyle devam edecek.
Şöyle bir parçada daha önce örüp hazırladım. Aynı ipi kullandım. Aynı şekilde başlama. Şöyle bunu da iki kat iple başladım. Altta kalan ipimizi iki kat kullanıyoruz İlmek alırken. Evet, modelin ilerlemiş hali bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi şöyle güzel kabartmalı, ajurlu bir model. Bu ipe de çok yakıştı. Ama istediğiniz iple yapabilirsiniz. Altına lastik yapmanıza gerek yok. Bakın bu şekilde şöyle dilimlenen bir model. Tabii daha farklı başlama teknikleri de kullanabilirsiniz. Modelin arka yüzü. Bu modelden şal yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, e, yelek, hepsinde kullanabilecek güzel bir model bence. Sizler de nelerde kullanacaksınız onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.